Hoş bulduk Yücel Yaşar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hoş Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizler de iyisiniz. Hoş bulduk, sağ olun.
Buyurun.
Evet, buyurun.
Müdürüm nasılsınız?
Başınız sağ olsun. İyi olsun, çok şükür.
Sağ olun, sağ olun.
Türk Telekom Batı 1 İzmir Bölge Müdürü Yücel Yaşar ve Türk Telekom Manisa İl Müdürü İsmail Uzel, Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e taziye ziyaretinde bulundu. Hem tanışma açısından hem de taziyeleri iletme açısından geciken bir ziyaret olduğunu ifade eden Yücel Yaşar, Başkan Ergün'e taziye dileklerini iletti, merhume Nihal Ergün'e Allah'tan rahmet diledi. Ziyaretleri nedeniyle Yaşar ve Uzel'e teşekkürlerini sunan Belediye Başkanı Cengiz Ergün de annesi Nihal Ergün'ü kaybetmenin üzüntüsünü yaşadıklarını ifade etti. Manisa Belediyesi'nin kente kazandırdığı Alparslan Türkeş Kavşağı ile ilgili anısını da paylaşan Türk Telekom Batı 1 İzmir Bölge Müdürü Yücel Yaşar şunları söyledi.
Tabii İzmir'den Bursa'ya sıklıkla gidip geliyoruz. Bir ara baktım yol kapanmış. Hayır dedim, bu yol niye kapalı? Dediler ki bir yol çalışması var, işte geçit yapılıyor falan.
Evet.
Biz de tabii o seviye içinden gelip gitmeye başladık.
Doğru.
Ama merakla da bekliyorum. Burası bitse de bu samimi duygularımı onu ifade edeyim. Merakla da bekliyorum. Burası bitse bizim şoför de İzmirli, ona diyorum Kamil bittiği zaman bana hatırlat. <laughs> Ben bir göreyim falan. Neyse en son görmek nasip oldu. Hakikaten
Alışılagelmiş battı çıktı kavşakların aksine farklı bir mimari düşündüklerini ve Alparslan Türkeş Köprülü Kavşağı projesinin bu şekilde ortaya çıktığını belirten Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şöyle konuştu.
Türkiye'de örneği yok onun.
çok güzel olmuş gerçekten.
Bir batı kapısı gibi böyle hava yaratalım dedik ve o işin bir yerde inin ovadan Gediz'den gelirken dahi nereden gelirsiniz o bir simge haline geldi.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Her yerden de görünüyor.
Hmm. <laughs> Amaç hasıl olmuş dolayısıyla. Evet.
Tabii bir de akşam görmenizi artık rica ederim.
Hmm.
Bugün veya yarın bitiyor hayırlısıyla.
İnşallah açılışınız varmış Perşembe sanki.
Gece Perşembe ışıklandırma da bitiyor işte.
Evet. Işıklandıracak mı? Hmm.
Bugün yarın hayırlısıyla tamamlanmış olacak.
Hmm.
Gece de ayrı bir güzel
Mutlaka.
görsel boyuta taşınıyor.